Şayet siz PKK tamam ama PYD terör örgütü değildir derseniz sadece kendinizi kandırmış olursunuz. Bu örgütün mensupları da biz de bölgeyi bilen herkes de sizin bu tavrınıza güler ey dünya, ey Batı. Sadece sizinle istihza ederler. Deve kuşu gibi kafayı kuma gömmek ortadaki gerçeği değiştirmiyor. Geçtiğimiz günlerde Belçika hükümetini eleştirmiş ve dikkat edin, hatırlayın o konuşmamı, koynunuzda yılan besliyorsunuz. Her an sizi de sokabilir diye ikaz etmiştim. Maalesef Belçika'nın bugün içinde bulunduğu durum ortadadır. Aynı ikazı PYD terör örgütü değildir inadı içinde olan diğer ülkelere de yapıyorum. Şimdi Rusya zannediyor ki Moskova'da ben bunları ofis açtırttım. Bol bol da silah veriyorum. Bumerang gibi döner bir gün seni de vurur. Her şey tüm çıplaklığıyla ortada. Siz teröristlere şu veya bu gerekçeyle kucak açar, birlikte yol yürümeye kalkarsanız o terörist eninde sonunda silahını, bombasını size de çevirir. Ve şu anda onlar da yandım diyenlerden. Neyle? Mülteci konusuyla. Ama terör orada vuracak. Onları da vuracak.